Bak oğlum. Sana ilk ve son defa anlatacağım annenin hikayesini.
Ben Haşmet Bey'e bakmıştım ama.
Ben Ali, Ali Kaptan. Oğluyum Haşmet Bey'in.
Senin annen bir deniz kızıydı.
Efe! Bu çocuk ne zaman iyileşecek?
İyileşecek bir şey yok Ali. Dünyaya alışacak ya. Ve sen de ona bu konuda yardım edeceksin, çabalayacaksın.
Ben bu çocuğa bakamıyorum. Anası gelsin baksın. Yetemiyorum ben bu çocuğa, anladın mı?
Ben sana nasıl yettimse sen de öyle yeteceksin.
Efe bana bak. Bir kere bak lan benim suratıma. Hadi be oğlum be. Bir kere olsun gözüme bakmadı benim ya. Bir kere bana baba demedi lan.
Ali, Efe orada. Ona ulaşmanın, onunla anlaşmanın bir yolunu bulmak zorundasın oğlum.
Ortak. Sana bir şey getirdim ortak. Yanarlı dönerli leylekler getirdi bana bunu.
Ali bu çocuk çalıyor.
Vallahi çalıyor abi ya.
Sen çıkmışsın burada çalacaksın, çalmayacaksın. Önemli değil bunlar.
Efe!
Sadece bir tek şey var içimde. Baba mıyım değil miyim onu hissedemiyorum hala.
Baba geldim!
Hadi be oğlum. Hadi be oğlum.